Bugün e, Amerikan verilerinin günü aslında, bugün ve yarın. Dolayısıyla size biraz altından bahsedeceğiz. E, Amerika verilerinde bugün açıklanacak dayanıklı tüketim malzeme siparişleri var. Ardından e, hizmet sektörü P M I verileri açıklanacak. Bunlar oldukça önemli. E, yarına baktığımızda ise revize büyüme verileri var, revize büyüme verisi var. Ama daha da önemlisi aslında e, saat beşte Türkiye saatiyle F E D Başkanı Janet Yellen'ın Jackson Hole'da yapacağı konuşma var. Ee, özellikle Aralık ayında F E D faiz arttırım beklentisinin piyasalarda yüzde ellinin hafif üstünde fiyatlanması biraz belirsizliği arttırıyor diyelim. Ee, Yellen'ın konuşması buna belki bir son noktayı koyup dolarda yeni bir e, yön başlatabilir. Şimdi altın fiyatlarına baktığımızda altında yükselişin sınırlı kaldığını ve e, ivme kaybettiğini görmüştük. E, bu noktada geri çekilme beklediğimiz gibi gerçekleşti. Şu an için bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesinde altın. E, gün içinde en azından Amerikan verilerine kadar biraz daha sakin bir seyir gözlemleyebiliriz. E, buranın altında bin üç yüz yirmi ve Fibonacci seviyesine denk gelen bin üç yüz on dolar seviyesi en güçlü kısa vadeli destekler olarak öne çıkıyor. Yukarı yönlü hareketlere baktığımızda bin üç yüz otuz beş dolar kritik diyebiliriz. Yine Fibonacci'ye denk gelen ve daha önce birçok kez test edilen. E, bu seviyenin üzerinde de bin üç yüz elli dolar ilk güçlü direnç konumunda. İyi günler.